Ahmet köyünden büyük şehre taşınmanın heyecanını yaşar. Gözleri merakla parlar. Yeni okulunda Ahmet Elif ve Can'ın oyunlarına katılmak ister ama utangaçtır. Elif'in topu kaçar, Ahmet onu bulur ama saklamayı düşünür, sonra dürüst olur. Ahmet topu Elif'e geri verir ve dürüst olduğu için çok mutlu hisseder. Elif ve Can Ahmet'i oyunlarına davet eder, birlikte neşeyle oynamaya başlarlar. Üç arkadaş parkta koşup, salıncakta sallanıp, kaydıraktan kayarak eğlenirler. Birlikte yeni bir oyunu nasıl oynayacaklarını öğrenirler, birbirlerine yardım ederler. Ahmet, köydeki maceralarını anlatır, arkadaşları dikkatle dinlerler. Şehirde yeni arkadaşlarıyla olmak Ahmet'i çok mutlu eder ve aidiyet hissi verir. Ahmet, dürüstlük sayesinde kalıcı arkadaşlıklar kurduğunu öğrenir.